Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım ki güzel günlere gözlerinizi açıyorsunuzdur. Bugün çarşamba. Çarşamba gününün kolektif falını bakacağım sizlere. Tabii ki de yoğunlaştım sevgili dostlarım. Yoğunlaşarak bir şeyler yapmak istedim. Güzel bir açılım yapacağım sizlere. Dediğim gibi kolektife niyet aldım ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden bireysel açılımlarınızı yapabilmekteyim. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve linki paylaştım. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Numaramı bulamayan arkadaşlar için söylüyorum. 0542 232 19 31 numaralı hattan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Evet, şimdi açılımımıza başlıyorum. Güzel ve pozitif olanları sevgiyle alıp kabul edin. Kötü ve çirkin olayları da evrene iade edin gitsin. Tabii bunlar insanlar da arkadaşlar. O kişileri de evrene iade edin gitsin lütfen. 3 dakika içerisinde üzerinizde musallat ya da bir kötü enerji var mı? Bunu öğrenmeniz için bir test yapın dedim. Bir videom paylaştım arkadaşlar. Videomda paylaştım. İzlerseniz çok çok sizin için hora geçecek biliyorum. Çok işinize yarayacağından da eminim. Abone olursanız, beğen butonuna da basarsanız ayrıyeten çok çok memnun olacağım. Evet arkadaşlar, dilekler tutulsun. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Umarım çok güzel, pozitif bir enerji alırız ve güzel güzel açılımları yaparız. Evet, şöyle göstereyim. Bu sizin fincanınız sevgili dostlarım. Gördüğünüz gibi biraz böyle detaylı görünüyor, detaylı çıkmış. Ben hepsini teker teker yorumlayacağım şimdi. Evet, ben açılıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum. Evet arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Büyük bir ağaç çıkmış. Bu ağacın anlamı ise sizin güvendiğiniz, dayandığınız bir kişi anlamına geliyor. Hem maddi hem manevi yönden yüksek olan bir insan, kariyer olarak da yüksek olan bir insan, sizin ciddi oranda güvendiğiniz, sevdiğiniz, saydığınız bir kişi olarak görünüyor. Tabii bu sevgili anlamında da olabilir, eşiniz de olabilir arkadaşlar, babanız da olabilir, kayınpeder de olabilir tabii ki. Çünkü çok fazla güvenmişsiniz ve sırtınızı dayamışsınız bu insana. Hiçbir şekilde o kişiden size kötülük gelmeyeceğini net bir şekilde söyleyebilirim. Kötülük gelmeyecek ama tabii ki de Size karşı bazı düşünceleri, bazen bazı düşünceleri sizleri daha çok yükseğe doğru çıkartabilmek ve o yükseğe doğru çıkarttığı zaman maddi gücünüzün de yükselmesini istemek. Yani tek sizinle alakalı tek düşüncesi maddi ve manevi olarak sizin kalkınmanızı istemesi bu kişinin. Bu eşiniz de olabilir dediğim gibi, yani etrafınızda bulunan bir abiniz de olabilir. Bu insanın size çok güzel bir desteği olacak. Resmen bir çınar ağacı gibi arkanızda durmuş. Hani derler ya, benim arkamda işte dağ gibi abim var ya da dağ gibi eşim var ya da babam var derler ya, aynen o şekilde sevgili dostlarım. Bu insanın size karşı çok güzel iyilikleri dokunacak ve sizin elinizden tutacak, bulunduğunuz mevkiden binlerce kat yukarıya doğru çıkartacak. Ama bunun zamanı var. Bu insanı yeni de tanıyacak olabilirsiniz ve tanıyor da olabilirsiniz. Ama bir insan gerçekten sizlere çok çok iyilik edecek. Şimdi tanıyor olabilirsiniz dedim ya arkadaşlar, hani bir baba kayınpeder olabilir dedim ya. Evet, bir kayınpeder bir baba olabilir. Tanımadığınız bir insan da olabilir. Yani hayatınıza yeni girecek olan bir kişi de olabilir bu. Yani nasıl alıp kabul etmek isterseniz o şekilde alın ve kabul edin lütfen. Evet, R harfinde bir insandan haber bekleniliyor. Gördüğünüz gibi ismin içerisinde de soy isminde de olabilir. Bakın. R harfinde bir insan çıkmış arkadaşlar. Yaralamış, üzmüş, yıkmış, dökmüş ve gitmiş. Özellikle ve özellikle sizin maneviyat gücünüzle alakalı çok fazla oynamış, sizlere değer vermiş, siz de ona değer vermişsiniz. Fakat bir yerden sonra bu değeri yarı yolda bırakmış ve gitmiş bu arkadaş. Üzmüş, kendisi de üzülmüş. Evet, bir ayrılık istemiyor fakat bu ayrılık da gerçekleşmesi gerekiyor diye düşünüyor. Yakın bir süre içerisinde bu ayrılığı sonlandıracak. Size bir telefon haberi verecek ve bu telefon haberinden sonra bakın alt kısımda ellerinizi açmışsınız ve şükür edeceksiniz. Çünkü bu insanı çok seviyorsunuz. Yani bu kişi hayatınızdan gittikten sonra biraz böyle dağılmışsınız açıkçası. Dağılmışsınız sevgili dostlarım. Üzülmüş, dağılmış ve kafanızı öne doğru eğmişsiniz. Yani umutsuz, mutsuz ve hayata karşı artık negatif bakabilen bir insan haline almışsınız. Ama üzülmeyin arkadaşlar, hiçbir şekilde bu insan geri dönüşünü yapacak, emin olabilirsiniz.
Gitmek istediğiniz yollarınız bu aralar tıkanık olarak görünüyor. Bir insan devamlı engel olmaya çalışıyor yollarınıza ama bu engel olmalar artık bitecek. Çünkü bu insan bakacak ki size çok fazla karışıyor, çok fazla baskılayıcı bir insan haline almış. Artık tamamıyla sizin hayatınıza karışmaktan vazgeçecek. Ve vazgeçmesi demek aslında sizin maddi ve manevi gücünüzün tamamıyla yola girmesine neden olacak. Evet, bir ayrılık yaşamayacaksınız ama baskılamayı da bırakacak kendisi. Size söz verecek ve baskılamayı bırakacak. Evet arkadaşlar, bir bebek haberi alabilirsiniz ve bu bebek haberiniz mutlu olacaksınız. Yani aldığınız bu bebek haberi gerçekten sizleri mutlu edebilecek olan bir bebek haberi olacak. Ansızın gelecek bu haber. Hiç beklemediğiniz bir anda gelecek, sürprizlerle gelecek, mucizelerle gelecek ama gelecek. Çok sevineceksiniz, çok çok mutlu olacaksınız. Yani duyunca gözyaşlarına boğulacaksınız ama çok da sevineceksiniz. Yükseğe çıkartmışsınız, elinizde bir bebek var. Bu da erkek bir bebek olarak görünüyor. Tertemiz, ferahlı, şanslı, bahtı açık, inşallah uzun ömürlü. Elinize alırsınız. Evet. Bazı plan ve projeler yapıyorsunuz. Hayatınıza dair olan plan ve projeleriniz var. Yani bu plan ve proje, hayata karşı büyük bir hamle yapmak istiyorsunuz. Ve bu hamleyi yaparken de sevgili dostlarım, biraz acabalarınız net olarak var. Yani acaba diyorsunuz, ben bu işi ertelesem mi yoksa yapsam mı acaba? Gibilerinden çok fazla soru işaretleriniz var. Net olarak görebilmekteyim. Bana kalırsa düşündüğünüz ve yapmak istediğiniz işleri bence yapın. Hiçbir şekilde aksatmayın, ertelemeyin. Çünkü olacak olan işiniz ayağınıza kadar gelmiş ve sizden bir onay, bir evet bekliyor. Olacak. Yapmak istediğiniz her şeyi yapacaksınız. Hiç yani merak etmeyin. İsminde Ç ve M harfi olan bir insan sevgili dostlarım. Önümde eğilsin, ilahi adaletle karşılaşsın, bana yaptıklarını çeksin, ne yaşattıysa yaşasın inşallah diyorsunuz. Yani gece vakti kalkıp bunun için dua bile ettiğiniz olmuş. Arkadaşlar evet, bu insan şöyle göstereyim.
Bakın şöyle şu. Önünüzde eğilecek olan bir insan olduğunu görebilmekteyim. Resmen üzgün, pişman ve yalnızlıklar içerisinde kıvranabilen bir insan bu. Gelecek, siz sırtınızı dönmüşsünüz, aslında kabul edeceksiniz ama şu aralar biraz böyle diyorsunuz, burnunu sürtmem gerekiyor kendisinin. Bu yüzden de biraz böyle soğuk bakacaksınız, kendisini korkutacaksınız bu olaylarla alakalı. İstemiyorum artık bitti vesaire diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Şimdi dilek tutun lütfen. Güzel güzel dilekler tutun. Neyse haliniz o çıksın diyelim yine. Dileklerinizde <laughs> güzel güzel dilekler, pozitif pozitif dilekler tutun lütfen. İnşallah ve inşallah tüm dilek ve istekleriniz kabul olacak. Ben inanıyorum kabul olacağına. Siz de inanın lütfen. Bakalım. Evet, temiz gözyaşıyla birlikte akan giden dilekleriniz var arkadaşlar. İlk önce çeşme çıkmış burada. Bereket çeşmesidir. Güzel paralarınız gelecek elinize. Güzel emanetleriniz geçecek elinize. Tertemiz ve ferahlı olduğunu da görebilmekteyim. Hiçbir şekilde sizleri rahatsız edecek ya da sizleri sıkıntıya düşürecek bir zaman dilimine girmeyeceksiniz. Tertemiz kağıdınız var. Hanenin tam ortasında, yani hanenin tam ortasına düşebilecek olan çok güzel, temiz bir kağıdınız var sevgili dostlarım. Ve bu kağıt hanenin ortasına düştükten sonra ellerinizi açıp şükür edeceksiniz. Bir devlet dairesine girmek isteyen arkadaşlarım var ise evet, devlet dairesinden sizin lehinize olabilecek olan bir haber gelecek. Bu davada olabilir. Yani devlet dairesiyle alakalı işiniz var ise sizin lehinize olacak nihai pozitif bir haber alacaksınız. Çok güzel, ferahlı ve merkezi noktanız halinden çıkacak artık. Yani üzerinizden büyük, kocaman bir yük atacaksınız sevgili dostlarım. Dilekler oluyor. Sular seller gibi de akacak. Evet arkadaşlar, sevgili dostlarım, mum ışığında sizlere güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Abone olursanız da çok çok mutlu oluyorum. Sizleri çok seviyorum aynı zamanda. Yorum ve destekleriniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Yeni kanalıma vermiş olduğunuz titizlikten dolayı da, enerjilerinizden dolayı ve emeklerinizden dolayı da ayrıca teşekkür etmekteyim. Bana ulaşabilmek gerçekten çok basit. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve link bıraktım. Bireysel açılıma buyurun gelin arkadaşlar. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bireysel açılım yapabilmekteyim. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Diğer açılımlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere sevgili YouTube ailem.